Dost. Ali İmran Suresi yüz on sekizinci Ayet-i Celile. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tettehidû bitaneten min dunikum la ye'lûnekum habelen vettu ma anittum قد بدت قد بدت البغداء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! Sizden olmayanları sırdaş edinmeyin. Onlar size kötülük yapmaktan geri durmazlar. Sıkıntıya düşmenizi isterler. Onların ağızlarından nefret taşmaktadır. Kalplerinin gizlediği ise daha büyüktür. Gerçekten size delilleri açıklamışızdır. Eğer düşünüyorsanız. Sadakallahül azim.